Arkadaşlar, Yeşil T V'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve bugün size ayları ve mevsimleri anlatacağım. Bu kitap benim eski kitabım ve burada mevsimler ve aylar var. Önce ayları sayayım arkadaşlar. Ocak, şubat, mart, nisan, mayıs, haziran, temmuz, ağustos, eylül, ekim, kasım, aralık. İşte ayları bitirdik. Evet arkadaşlar, bir yıldan on iki ay varmış. Evet arkadaşlar, şimdi mevsimlere geçelim. Ne olur arkadaşlar? Söylemek isteyen? Şimdi mevsimlerimizi sayalım arkadaşlar. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Evet arkadaşlar. Ve şimdi mevsimlerde ay. Evet, bu mevsim ilkbahar ve ilkbaharda ağaçlarda çiçek açar. Yerlerde de. Ve kalın kıyafetler giymemiz zorunda kalmaz. Ve hava biraz sıcaklaşır. Ve evde meyve yoksa marketten alabiliriz. Sonra yıkayıp yiyebiliriz. Şimdi geçelim yaza arkadaşlar. Ve yazda tomur ağaçta görülür. Bu, bu yuvarlakta görünür. Ağaçta görünür çiçekler. Sonra yarınki hafta ağaçlardaki tomurcuklar gitmiş ve elmalar çıkmış. Sadece yerlerde çiçek açmış. Gelin sonbahar arkadaşlar. Sonbaharda yapraklar dökülür ağaçlarda ve çok Kabar ee, sarılırlar. Turuncu, yeşil, mavi, turuncu, kahverengi, yeşil bile. Ve gelelim kışa. Kışta kutuplardaki kar yağar. Ve karda adamlar yaparız. Ve kalın kıyafetler giyeriz sıkı sıkı. Ve hoşçakalın arkadaşlar.